Herkese yeni bir günden selamlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Kahvaltımı yaptım. Bulaşıkları makineye falan yerleştirdim. Bir baktım sular kesik. Tezgahın üzerine falan silemedim. Öyle bekliyorum. Hala da gelmedi. Bir yarım saat 45 dakika oldu. O sırada ben de boş durmayayım dedim. En azından evi süpüreyim dedim. Evi süpürdüm. En son burayı süpürdüm. Sonra geldim oturdum. Size bir merhaba demek istedim. Şunu iyi ki almışım. Gerçekten. O kadar memnunum ki anlatamam. Elim ayağım her şeyim oldu. Süpürme işim bitti artık. Bunu kaldırayım. Saçımı boyayacaktım. Görüyorsunuz artık diplerim çıkmaya başladı. Buralarım koyu, buralarım açık çıkıyor. Çünkü buralarımda çok beyazım var. Ama sular kesildiği için cesaret edemedim. Hani gelir mi gelmez mi saçımda boyayla kalmayayım diye. Ya akşam boyarım ya da başka bir gün artık. Ben hala çıkar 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 bitiremedim. Bu çok inceleri, askıları, elbiseleri falan onlar çok yazlık olduğu için çıkarmamıştım. Ütü masasının üzeri ütülenecek kıyafet dolu, yatağın üzeri kıyafet dolu. Şimdi size göstereceğim. Birkaç gün önce de yine birkaç elbise aldım. Hem Ceylin'e hem kendime, onları da göstereyim size. Şu yatağın üzerinde bir çekeyim size, bir görün şu rezilliğimi gerçekten. Burada inanılmaz derecede ütülenecek kıyafet var ama hepsini bugün yapamam. Artık birazını kaldıracağım. Ütülenebilecekleri ütüleyeceğim, kaldıracağım. Yetiştiremeyeceklerimi de başka bir gün yaparım. Şöyle bir göstereyim size. Evet, yatağın üstü bu halde. Yani bunlar daha katlıydı da ben şimdi böyle biraz daha düzenli dursun diye kendi görüntümden kendim utandım. Şöyle biraz daha düzenli dursun diye şöyle açtım biraz. Şurada 3 parça yeni kıyafet var. Onları göstereyim size. Şunu aldım ama çok emin değilim. Yani mağazada çok hoşuma gitmişti aslında. Tam yazlık bir elbise ama giyince pek hoşuma gitmedi. Şöyle göstereyim. Bir tık dizüstü. Keten kumaş böyle. Bunu değiştirebilirim. Bundan emin değilim. Şu normalde çok basit bir elbiseymiş gibi duruyor ama giyince çok güzel durdu. Şeker bir görüntüsü var yani. Bu da yine aynı şekilde keten. İçinin astarı da var. İç göstermiyor. Bu da Ceylin'in. Bu çok tatlı bir elbise gerçekten.
Ceylin giydi, ona da çok yakıştı. Ufak mini mini çiçekli bir elbisemiz bu da. Böyle ufak bir alışveriş yaptık. Ceylin bayağı bir eksiği vardı çünkü. Aldık, böyle kendime de iki elbise aldım ama şundan dediğim gibi çok emin değilim. Yani zaten ben bir şey alıp da değiştirmezsem içim rahat etmez. Mutlaka götürüp değiştirmem lazım yani. Öyle bir huyum var. Gerçekten ben de hiç sevmiyorum bu huyu ama sanırım bu da kararsızlıktan kaynaklanıyor. Yani orada alıyorum, mağazada hoşuma gidiyor. Alıyorum, eve geliyorum. Yani bir şekilde beğenmiyorum. Bir şey oluyor. Mutlaka değiştirmek istiyorum. Ben şimdi burayı hızlıca bir ayarlayayım. Ütüyü de muhtemelen şimdi yapmayacağım. Akşam yapacağım. Yemeğim yok. Akşama biber dolması yapmayı düşünüyorum. Onun haricinde Antalya'da bir arkadaşım var. Bir arkadaşım devam videoda beni ne kadar sevdiğinden bahsetti. Buketciğim, çok seviyorum gerçekten. Senelerin arkadaşlığı Buket, Aslı ve Figen. 10 yıla aşkındır arkadaşız. Aynı iş yerinde çalışıyorduk. Bu zamana kadar gelen bir arkadaşlık, kopmadık. Buket, ay, <laughs> şarjı çıkartayım derken kabloyu çıkarttım. Arkadaşım Karslı ve Kars'a özgü de bir ot varmış. İsmi Çaşırmış. Ben ilk kez duydum. Van'da varsa bulabilirsen al, bana gönder. Biz ondan turşu kuruyoruz dedi. Dün dışarı çıkmıştım. Burada hemen karşı karşıya iki manav var. Oraya sordum. Çaşır diye bir ot bilmiyorlar. Dedim ki hani belki ismi değişiktir. Turşusu kurulan bir ot Kars yöresine özgüymüş falan filan, bayağı bir detay vererek sordum ama bilmiyorlar kesinlikle. Yarın bir ot gelecek abla, istersen yarın gel tekrar bir bak dedi. O olabilir dedi. Şimdi birazdan işlerimi hallettikten sonra ona da bakmaya çıkacağım. Buketçime göndereceğim canım arkadaşımı. Hamile şu anda, 6 ayına girdi. Antalya'ya gittiğimizde inşallah onlarla da görüşeceğiz. Öyle konuşa konuşa geldim, yine buraya oturdum. Ben şimdi oturmayayım, lafı da daha fazla uzatmayayım. Hemen gidip yatak odasını düzenleyeyim. Saat geç olmadan hemen dışarı çıkıp bir manava bakıp gelelim. Sonra gelince zaten yemeğimi yapacağım. Bugün dediğim gibi saçımı boyayacaktım ama sular yok. Su da gelse bu saatten sonra boyayamam. Muhtemelen ya akşam boyarım ya da artık yarına bir güne kalır. Şu görüntüden çok hoşlanmıyorum. Bakımsız gösteriyor. Yani çirkinliği de geçtim artık. Bakımsız bir görüntü oluşuyor. O görüntüden de hoşlanmıyorum. O zaman ya Allah ya Bismillah deyip başlayalım. 2 saattir falan sular yoktu. Aşağıdaki su tankına değiştirmişler. Ondan dolayı yokmuş. Makinem normalde kaldığı yerden devam ederdi ama bu sefer devam etmedi. Ben de hemen durulama sıkma programını aldım. Yumuşatıcımı koymamışım. Yumuşatıcısını koydum. Ben bu arada yatak odasını hallettim. Makinem çalışa dursun. Biz hemen bir dışarı çıkıp gelelim. O sırada makine de bitmiş olur. Gelince de sereriz çamaşırlarımızı. Şu anahtarımı alayım. Şurada hemen manavımız. Bakalım gelmiş mi? Evet, değişik bir ot gelmiş. O mu acaba?
Ha, evet bu. Bu. Böyle dereotu gibi uçları var demişti. Sanırım bu. Yeni gelen ot bu mu? İsmi neydi bunun? Ne? Siyabo. <laughs> Değişik. Bunun turşusu kuruluyor mu?
Bunun turşusu oluyor.
Tamam. Bu muhtemelen.
Aynı ıspanak.
Ne kadar bunun kilosu?
17.
Yani manav diyor ki manav kargoya vermeyin, kesinlikle dayanmaz diyor. Arkadaş Kars'tan geldi, hiçbir şey olmadı diyor. Üzümü ulaştıramadık. Aa, arkanın dipleri nasıl çıkmış görüyor musunuz? Çok uzatmak istemiyorum. Çok renk farkı oluyor diye. Yine uzamış. Ben nereden fark etmiyorum? Arkalardan. Yani zamanı geçiyormuş otun. Aslında zamanı geçmeseydi giderken alıp götürürdük. Bir hafta 10 güne kadar zamanı geçiyormuş otun. Dur bakalım ne yapacağız. Makinem bitmiş. Hemen güneş varken sereyim. O da kurusun. Para çıktı. Biber dolmam için malzemelerimi çıkardım. Şimdi pirinçlerimi güzelce bir yıkayacağım. Pirinçlerimi güzelce yıkadım. Şimdi salçamı ekleyeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı salça ekledim. Bir soğanımı rondodan çektim. Diğerlerini de bu dereotu ve maydanozlarımı yıkadım. Onlarla beraber çekeceğim. Domatesi kabuklarıyla beraber çekiyorum. Soymuyorum kabuğumu. Domatesler de çok güzelmiş ha.
Karabiber, tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker, nane ve pul biber, az zeytinyağı. Çok oldu ya. Doldurmaya başlıyorum. Aynı kabıma bir kaşık salça aldım tekrar. Şöyle 2 kaşık tuz attım. Yaptığım salçalı sosumu da ekledim ve şimdi ocağa gönderiyorum. Dolmam pişti. O pişerken ben çorbamı yaptım. Bir de şöyle mercimek köftesi yaptım. Şahane olmuş. Şimdi beni önceden beri izleyenler bilir. Biber dolmasını fırınlıyorum. Biberlerimi kızartıyorum fırında. Şöyle yan yan koyacağım bu sefer. Ondan sonra pişirmeden fırınlayanlar da var. Ama ben işimi garantiye alıyorum. Pişirdikten sonra koyuyorum fırına. Tenceremde kalan yemeğin suyunu tekrar üzerine ekliyorum.
Evet, bu şekilde sadece üst ayarda biberlerimin üzeri kızarana kadar fırınlıyorum. Evet, biber dolmalarım çıktı fırından. Birazcık iyi kızarmış. Yanlış demeyelim. İyi kızarmış. Böyle bakar mısınız? Kıvam alıyor. Böyle daha lezzetli oluyor gerçekten. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Ve şöyle salatamı yaptım. Mercimek köftemiz. Çorbam ısınıyor. Bize afiyet olsun o zaman. Yemekten sonra Kemal'le beraber yürüyüşe çıkmıştık. Gelirken de güya markete uğrayacaktım. Kısırlık bulgur alacaktım. Ama tabii ki unuttum. Bu ince bulgurun tamamını bugünkü mercimek köftesinde kullanmıştım. Yarın Ceylinlerin dershanesinde etkinlik yapacaklarmış. Artık dershanenin son günleri. Haftaya bitiyor değil mi Ceylin? Yani böyle veda gibi bir şey düzenliyorlar. Onun için bize de kısır düşmüş. Sabah da erken olacak. Saat 10-12 arasıymış. Sabah gidersem yetiştiremem yaparsam da. Şimdi gidip alayım en azından. Marketler kapanmadan. Maydanozum falan da az. Biraz da yeşillik alırım. Ondan sonra geliriz. Eve gidince unuturum söylemeyi. Dereotu, maydanoz, yeşil soğan, limonum azdı. Limon aldım. Bulgurumuzu da aldık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Bu ot işini de neydi ismi onun? Hayır. <laughs> Başka bir ismi var. Değişik bir ismi. Asla aklımda tutamam. O otu da otobüse vereceğiz. Yani otobüse verirsek daha kısa sürede gidermiş. Ve hani yıpranma payı biraz daha az olduğu için otobüse vermede anlaştık ama işte Buket'e ulaşamadım. Kızdıracaktım onu gönderemiyoruz diye ama ağrısı varmış. Hastaneye gitmiş. İnşallah önemli bir şey yoktur. Mekanımıza gelmiş bulunuyoruz. Bu demek oluyor ki saçımı boyamaya geldim banyoya. Ben bu boyayı daha önce defalarca gösterdim ama son zamanlarda yine sık sık soruluyor. Hangi boyayı kullanıyorsunuz diye. Şu palettenin 10.1'i tam bu göründüğü renk oluyor aslında diplerde. Bu kadar açık olmuyor. Tam dip boyası rengi oluyor. Sarının üzerine gelen yerler biraz grilik bırakıyor ama o da 1-2 yıkamada geçiyor. Aslında ben o görüntüyü bile seviyorum yani. Benim için hiçbir sıkıntısı yok. Aynı zamanda mor şampuanım bitmişti. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim.
Ses vererek. Mor şampuanım bitmişti. Ben bu Gratis'in kendi markasının mor şampuanını almıştım ama hiçbir işe yaramıyor. Gerçekten. Yani eğer alacaksanız, mor şampuan arayışındaysanız, almayı düşünüyorsanız bu şampuanı asla denemeyin yani. Hiçbir işe yaramıyor gerçekten. Hani sırf şampuan için kullanırım derseniz kullanın. Ama kızıl örtme açısından asla hiçbir işe yaramıyor. Bakın gördüğünüz üzere şu kadar kullandım. 3 ya da 4 kez kullandım. Belki faydası olur, belki olur, belki olur diye saçımda uzun süre beklettim ama asla faydası olmuyor. Atmadım da onu normal artık şampuan olarak kullanırız. Her zaman kullandığım bu Elsev'in mor şampuanını aldım. Aslında Urban'ın, Urban markasını biliyorsunuzdur. Onun mor şampuanı da indirime girmişti. O sanırım 49 TL falandı. Bu da 43 TL'ydi. Yani onun da nasıl olduğunu bilmiyorum. Hiç kullanmadım. Hani Urban genelde iyidir. Ben yine bildiğimden şaşmayayım dedim. Bunu aldım. Bunu haftada bir kullanıyorum. Gerçekten çok da güzel yapıyor. Ben o açık buzul sarısını seviyorum yani saçımda. Şu arada görünen çiğ sarılar, hafif turunculuklar tamamen gidiyor. Bunu yakın zamanda aldım. Şu anda hala indirim devam ediyordur muhtemelen. Ben şimdi saçımı boyayacağım ama çekim yapmayacağım. Daha önce sizinle saçımızı boyadık. Şu Doğu Beyazıt'tan aldığım makyaj malzemeleri hakkında konuşmak istiyorum. Beni korkuttunuz. Fondöteni deneyemedim. Gerçekten aslında hani eski Esma olsaydı şimdi 10 kere denemişti gerçekten. Hani yeni aldığım bir şeyi mutlaka hemen yüzümde makyajlı olsa silerdim, temizlerdim, mutlaka denerdim. Ama bilmiyorum artık herhalde yaş ilerledikçe de mi artık hevesim de mi kaçıyor böyle şeylere bilmiyorum ama ya da korktuğumdan da olabilir. Cildimi yeni düzeltmişken bozmaktan da mı korktum? O da olabilir. Gözaltı kapatıcısını denedim bir kez. Güzel, memnun kaldım. Ama dediğim gibi hani sürekli kullanan birisi değilim zaten. Ben sadece cildimi gün içerisinde veya dışarı çıkarken çok özel bir gün olmadığı sürece BB krem kullanıyorum. Farmasinin önemli veya özenilen bir yere gidecek olursam da fondöten kullanıyorum. Rujları demeyeyim. Rujunun bir tanesini denedim. Hafif böyle turuncumsu olanı. Onun rengini severek almıştım gerçekten. Aslında rujun duruşu mat bir ruj zaten. Duruşu falan çok güzel. Rengi de çok güzel ama onu da sürdüğüm zaman böyle değişik bir tadı var rujun. O tadı sevmedim. Onu da zannetmiyorum ki yani sürekli kullanayım. Ama rimelini sürekli kullanıyorum. Şu anda gözümde de o rimel var. Yani böyle günlük kullanıma uygundur. Benim zaten günlük makyajımda kullandığım şeyler BB krem, allık kullanırım çoğu zaman. Rimel. Bunlar vazgeçilmezim. Bunları her gün kullanıyorum. Ben evde de olsam, dışarı çıkmasam da mutlaka makyajımı yaparım yani. Önceki videomda kapanışı yapamamıştım. Temizlik yaptığım gün İnanılmaz derecede bacak ağrım vardı. Zaten benim yaz ayı girdiğinde, yani havalar ısınmaya başladığı zaman bacaklarımın ağrısı meşhurdur. Kışın hiçbir şekilde hiçbir şey yok ama yazın hem şişer hem ağrır. Hatta geçen hafta için randevu almıştım ortopediden. Normalde bacaklarımın dıştan görünüşte herhangi bir şey yok. Hani böyle işte varis genelde ağrı yapar biliyorum. O işte damarla alakalı problemler böyle şişme ve ağrı yapar ama dışarıdan görünen herhangi bir problem yok bacağımda ama kasıkla bacağım birleştiği noktada da hafif çekme var. Şu hafta öncesinde sağ bacağımdaydı. Bu son günlerde de artık sol bacağımda çekme yapıyor. Geçen hafta için randevu almıştım ama doktorum çalışma programım değişmiş. Ne olduysa benim randevum tamamen iptal oldu. Tekrar randevu almak istedim. Bir 15 gün sonrasına verdi. Gerçekten canım sıkıldı. Almadım randevu falan. Yani hani böyle işte yorgunluktan, çok yürümekten, çok ayakta kalmaktan desem sabah kalktığımda o ağrı olmaz. Bir sıkıntı var ama işte bununla da gidip doktora gitmeden de çözüme ulaştıramayacağım. Ben şimdi saçımı boyayacağım. 40-45 dakika bekleme süresi oluyor. O saate kadar da saat çok geç olur. Burada artık videomu kapatayım. Beni buraya kadar umarım keyifle sıkılmadan izlemişsinizdir. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.